Merhabalar, Sosyal Akademim YouTube kanalımıza hoşgeldiniz. Bugün tarih dersi konu anlatımlarımıza devam ediyoruz. Bugünkü konumuz tarih öncesi devirler arkadaşlar. Bu video sayesinde tarihi devirleri tek tek inceleyeceğiz ve ilk devrimiz olan Taş Devri ile başlıyoruz. Taş Devri milattan önce 600 bin yıl ile milattan önce 5000 yılları arasında yaşanmış olan dönemdir. Bu dönem insanlık tarihinin en uzun devresi olarak da bilinir. Genellikle insanlar avcı toplayıcı bir hayat tarzına sahiptirler. Mağaralarda, ağaç kovuklarında yaşamışlardır. Tabiatta bulduğu hazır yiyeceklerle geçimlerini, yani hayatını idame ettirmişlerdir. İlkel bir hayat tarzı sürmüşlerdir. Bu dönemde yaşayan insanlar mağara duvarlarına yapmış oldukları resimler, duygu ve düşüncelerini anlattıkları için işte o hayvanların figürlerini koymaları, hayvanlara karşı olmuş olduğu mücadeleyi resmetmeleri bizim o dönemdeki yaşayan canlılarla yaşayan insanların hangi tarz özelliklere sahip olduğunu, nelerden korktuğunu, nelere taptığını veyahut da hangi inançlara sahip olduğunu bu resimler sayesinde öğrenebiliyoruz. Tabii Türkiye'de de bu mağaralarla ilgili önemli örnekler var. Mesela Antalya'daki Karain, Beldibi, Belbaşı mağaraları ve İstanbul'daki Yarımburgaz mağarası Anadolu'daki bu döneme ait en önemli yerleşim merkezleri olarak karşımıza çıkıyor. Yarımburgaz mağarası Türkiye'nin bilinen en eski yerleşim merkezidir. İstanbul'da bulunuyor. Lütfen bunu not edin. Arkeoloji dersi kapsamında da çıkabilir. Yarımburgaz Mağarası Türkiye'nin bilinen en eski taş devri yerleşim merkezidir. Dünyada Paleolitik döneme ait ilk izler İspanya'da Altamira, Fransa'da Lascaux mağaralarında rastlanmıştır. Taş devrinin diğer ismi nedir? Paleolitik çağ olarak da nitelendirilir. Buradaki en önemli görülen özelliklerden birisi de kadın ve erkek arasındaki işbirliğidir. Yani iş bölümü vardır. Mesela kadınlar daha çok toplayıcılıkla uğraşırken erkekler avcılık iş bölümünü sahiplenmişlerdir. Bu da kadın erkek yaşantısına dair önemli fikirlerin edinmesinde bizler için farklı bir bilgi olarak karşımıza çıkıyor. Taş devrini geçtikten sonra Orta Taş devrine geçiyoruz. Orta Taş devri yontma taş ya da Mezolitik devir olarak da adlandırılır. Bu devirdeki en önemli özellikler nelerdir? Mezolitik devir yeni taş ile eski taş arasındaki bir geçiş dönemine verilen isimdir. Tarımsal faaliyetlerin başlaması için uygun ortam hazırlanmıştır bakın bu dönemde. Bir diğeri mikrolit adı verilen günlük yaşamda kullanılmaya yönelik oluşturulan küçük araç gereçler yapılmıştır. Tabi bu araçlar işte Homo sapiensler ve Homo habilis gibi insanlar tarafından da, insan türleri tarafından da kullanılmıştır. Bu dönemin sonlarında ateş bulundu. Bakın bu ayırt edici bir bilgi. Yine sosyal bilgilerde ateşin hangi çağda bulunduğuna dair tam bir kesinlik olmadığı için bir soru iptal edilmişti. Ama benim aldığım kaynaklarda, yani Milli Eğitim kitaplarında ve açık öğretim kitaplarında taş devri olarak geçiyordu. Yani orta taş devri olarak genellikle görülüyordu. Ben de burada almayı uygun gördüm. İnsanlar bu sayede dedik ki soğuktan ve vahşi hayvanların saldırısından kurtaracaktı kendini ateş sayesinde. Ayrıca işte yiyeceklerini pişirecekler, onlarla ilgili bir besin kültürü oluşturmaya çalışacaklar. Çünkü bizim insanlığın oluşturmuş olduğu besin kültürü şimdi günümüzde bile ülkeler arasında farklılıklar gösteriyor. Ama o dönemdeki insan grupları, yani klanların pişirme şeklini öğrenmesi insanların besin zinciri içerisinde de farklı kazanımlara doğru yöneltmiştir. Mesela ne gibi? İşte av hayvanlarına öncelik vermek gibi. Çünkü pişirdiklerini yemeleri, hazmetmeleri biraz daha uzun sürme eğiliminden daha da kısa sürme eğilimine geçmiştir. Çünkü pişirilen yiyecekler daha kısa sürede hazmedilir. Tabi klan adı verilen dediğimiz kan bağına dayalı ilk insan toplulukları bu dönemde oluşmuştur. Klanların oluştuğu dönem taş devri, yani orta yontma taş devridir. Bir diğeri Orta Asya'daki Mezolitik çağa ait en eski yerleşim yeri Tacikistan'ın Ceyhun Nehri kıyısındaki Kuldara bölgesidir. Bakın bu önemli. Tacikistan'da bulunan Kuldara bölgesi Orta Taş, yani Mezolitik devre ait en önemli yerleşim merkezidir. Peki Türkiye'deki bu dönemi en iyi aydınlatan, hakkında bilgi sahibi olduğumuz mağaralar ya da yerleşim yerleri hangisi? Beldibi, Antalya, Ankara, Macunçay, Göller yöresinde bulunan Baradiz ve Samsun Tekeköy'deki mağaralar örnek olarak karşımıza çıkmaktadır. Mikrolit aletlere lütfen dikkat. Hangi dönemde bulunmuş? Mezolitik, diğer bir isimle yontma taş, orta taş döneminde bulunmuştur. Mikrolit aletlere dikkat arkadaşlar. Gelelim yeni cilalı taş, Neolitik devir dediğimiz bu dönemdeki yapılan önemli özelliklere. Bu dönemde toprak işlenerek tarım hayatı başlamış. Bakın tarıma artık geçilmeye başlamış. Tarımın başlangıcını oluşturan Mezolitikti. Bu da artık tarımın oluşmasını sağlıyordu. Ve köyler kurularak yerleşik hayata geçilmişti. İşte yerleşik hayata geçilmesiyle birlikte eski alışkanlıklar terk edilmeye başladı. Artık kabileler arası ne olacak? Kan davaları görülmeye başlayacak. Çatışma unsurları da ortaya çıkabilecek bundan dolayı.
Çünkü bölgesel korunma ihtiyacı duyacaklar bu çağda yaşayan insanlar. Köpek ilk defa evcilleştirilen hayvan, koyun, keçi, sığır gibi hayvanlar bu dönemde evcilleştirilmiş hayvan türleri olarak karşımıza çıkıyor. Ateşte pişmiş toprak kap, kacak, çanak, çömlekler seramik sanatının ilk örnekleri oldu. Bakın hatta mesela ne diyoruz? Çanak çömlekli çağ diye de bazı çağlara ayırabiliyoruz. Çünkü ateş insanların hayatında artık iyice yer etmeye başlamış ve ateş sayesinde hem kendilerini yerleşik yaşama alıştırdılar hem de onunla birlikte yeni ürünler kullanmaya, yeni icatlar ortaya çıkarmayı başardılar. Bu dönemde sonlarına doğru dokumacılık başladı. Bitki liflerinden insanlar elbise yapmaya başladı. Obsidyen taşından aletler yapıldı. Obsidyen taşından yapılan aletler ne amaçla yapılıyor? Vahşi hayvanlardan kendilerini korumak ve diğer klanlar arasındaki mücadelede üstünlük elde etmek aracıyla kullanılıyor. Menhir, dolmen, tümülüs gibi anıt mezarlar bu dönemde yapılmıştır. Bakın bu da ayırt edici bir bilgi. Menhir, dolmen, tümülüs gibi önemli mezar çeşitleri var. Bunlar da bu dönemde yapılmıştır. Artı ürün meydana gelmiştir. Bizim her zaman kafamızı karıştıran bilgi bu. Yani herkes soruyor bana mesaj atanlar. Artı ürün hangi dönemde ortaya çıkmıştır? Neolitik devirde ortaya çıkmıştır ve yeni taş, cilalı taş döneminde diğer ismiyle ortaya çıkmıştır. Bizdeki ilk şehir hangisidir? Anadolu'daki ilk şehir ya da dünyadaki ilk şehir olarak da nitelendirilebilir. Çatalhöyük ilk şehir, Çayönü ilk köy yerleşmesidir. Çatalhöyük nerede? Konya'da, Çayönü ise Diyarbakır'da bulunan bir yerleşim merkezidir. Maden devirlerine geçtik. Artık insanlar yerleşik hayata geçmesiyle birlikte neye başladılar? Madenleri işlemeye. İlk işlenen maden de bakır olduğu için bu çağa verilen isim bakır çağıdır. Diğer bir ismiyle Kalkolitik devir olarak da adlandırılır. İlk kullanılan maden bakır dedik. İnsanlar bundan ne yapıyorlar? Silah, kapkacak yapımından yararlandılar. Anadolu'daki ilk örneğini bilmekte fayda var. Anadolu'daki maden devrini, yani ilk maden devri olan bakır devrini yansıtan ilk önemli höyük Hacılar Höyüğü'dür. Bu da önemli olarak karşımıza çıkıyor. Bir diğeri ekonomik çıkar bölgeleri oluştu. Ekonomik çıkar bölgeleri derken insanlar artık klanlar arasındaki mücadeleleri iyice geliştirmeye başladılar ve kendilerine ait yerleşik bölgelerin sınırlarını oluşturmaya başladılar. Yani diyelim ki bir yerde maden çıkıyor, bakır madeni çıkıyor. O maden sahasına hakim olmak için mücadelelere giriştiler ve böylelikle kendi bölgesini daha sağlama, daha güvenceye almış oldular. Bu da çatışmalar, işte savaşların çıkmasına sebep oldu. Bu hangi maden diye sorabilirler. Bakır madenidir. Megaron yapı tipi oluşturuldu. Megaron yapı tipi biliyorsunuz ki Genelde Truva, Limantepe, Çayönü gibi yerleşim yerlerinde görülen yapı tipidir. Topraktan yapılan evlere verilen isimdir. Çorum'daki Alacahöyük önemli bakır devrini yansıtan bir höyük olarak karşımıza çıkıyor. Denizli'deki Beyce Sultan, Çanakkale, Kumtepe ve Truva, Samsun, İkiztepe bu dönemde olan önemli yerleşim yerleridir. Peki bakır taş dedik. Şimdi bu bölgeyle ilgili, yani Kalkolitik dönemle ilgili bazı önemli gördüğüm yine şeyler var, bilgiler var. Truva'daki Çanakkale Hacılar Höyüğü, mesela şu Truva Çanakkale'deki bulunan yer önemliydi. Truva Savaşı'nı hatırlayın. Akatlar arasında, Akaların yapmış olduğu bir savaştı. Megaron tipi evler yine Truva'da ilk örnekleri görülüyor. Önemlidir. Burada daha böyle dikkat çekici olarak ayırt edecek bize bir özellik bulunmuyor. Gelelim Tunç devrinin önemli özelliklerine. Bakır, sonra tunç, sonra da demir geliyor. Tunç, bakır ile kalayın karışması ile elde edilen bakırdan daha sert bir madendir. Bu dönemdeki şehir devletlerin kurulmaya başlandığı ve ilk büyük devletlerin ortaya çıktığı dönemdir. Yani ilk büyük devletler hangi dönemde ortaya çıkmıştır? Tabii ki Tunç devrinde ortaya çıkmıştır. Devletler arası ticari ilişkiler başlamıştır. Bu da artık bölgeler arası mücadelelerin ve bölgeler arası ulaşım ağlarının kurulduğunu bir göstergesidir. Artık farklı coğrafyaların, farklı kitlelerin, farklı unsurların tanındığı bir dönem olarak karşımıza çıkıyor. Çömlekçi çarkı ilk kez bulundu Anadolu'da bulundu bu çömlekçi çarkı. Hangi devirde? Tunç devrinde bulundu. Anadolu'da ilk kez yazı kullanılmıştır. Bu Asur ticaret kolonileri çağı olarak da bilinir. Asurluların Anadolu'ya Karum'a, yani Kayseri Kültepe'ye getirmiş oldukları yazının sonucunda bu dönemde Anadolu'daki ilk yazı kullanılmış oldu. Hititler 400 yıl boyunca Anadolu'da yaşam sürdüren ilk imparatorluk oldu. Bakın Milattan önce 5000 yılları ile 3500 yılları arasında yaşadığına dair bir kanıt olarak gösterebiliriz Hititlerin. Hititler Anadolu'da kurulmuş ilk büyük imparatorluktu. İlk kurulan imparatorluk ise Akatlardı. Bu ayrımı bilmekte fayda var. Onları zaten Anadolu ve Mezopotamya medeniyetleri başlığı altında anlatacağım. Şimdi gelelim maden devrinin diğer son çağına, yani demir çağına. Savaş teknolojisi artık tam manasıyla gelişti ve insanlar mücadelelerde büyük kitlesel savaşları gerçekleştirmeye başladı ve daha çok ölüm oranı ortaya çıktı.
Şehirleri korumak için ne yaptılar? Savaş artık iyice patlak verdiği için büyük surlar yapmak gereği duydular. İlk imparatorluk olarak nitelendirdiğimiz Akatlar bu dönemde kuruldu. Hititler de ilk imparatorluktu ama Hititlerin bir kısmı maden devrine de sarkıyor. Yani şimdi biraz kafanız karışacak. Kuşatıcı imparatorluk dediğimiz Hititler bu dönemde yine yaşamını devam etmiştir. Hem Tunç hem de maden devri, demir çağında. Hititlerin kuşatıcı imparatorluk olarak görülmesinin sebebi nedir? Başka bölgelerde bulunan devletlere, yani devletçiklere yahut da unsurlara ne yapması? Saldırmasıdır. Bir diğeri sömürgeci imparatorluk olarak nitelendirdiğimiz Asurlar ve Babiller kendi bulundukları coğrafyanın dışındaki unsurlara saldırı yaparak onları ne yapıyorlar? Kendi kaynaklarını kendi bünyesinde topluyorlar. Ama Hititlerin kuşatıcı imparatorluk olarak nitelendirilmesi şudur. Mesela diyelim ki Asurlulara bir yardım gidecek veyahut da bir kafile geçecek. O kafilenin önünü kesiyorlar. O Asurlara yardım gitmesinin önüne geçiyorlar ve böylelikle o devleti kendilerine mahkum etmeye bırakıyorlar. Yani savaşmaktan ziyade onları abluka altına alıp bu şekilde bir yolu tercih ediyorlar. Gelelim kendimce önemli gördüğüm isimlere ve notlara. Bunlar önemlidir. Üçlü çağ sistemini bulan ilk kişi kimdir? William Thomson'dır arkadaşlar. Bunu geliştiren kişiyi hep karıştırıyoruz denemelerde. Üçlü çağ sistemini ayrıntılı olarak geliştiren kişi John Lubbock'tır. Ama onu ilk defa ortaya çıkaran kişi kimdir? William Thomson'dır. Bir diğer önemli özellik, insan ırkının ilk atalarına nerede rastlanıyor? Çad'da rastlanıyor. Bu da hominid mi diyorduk bu türe? Hominid türleri işte daha sonra hominid gerçi tam böyle insan türüne ait şey değil. İnsanımsı bir şey ama Homo habilis insan türünün ilk örnekleridir. Turkanlı delikanlı olarak da bilinir. Homo habilis bakın. Nerede? Çad'da ortaya çıkmıştır. Ege göçleri geç Tunç çağında yaşanmıştır. İşte Dorların baskısı altında Anadolu'ya gelmesi, Hititlerin son bulmasına falan sebep oluyor. Bu dönemde Ege göçleri yaşanmıştır. Nekropolis dediğimiz ölüler mezarlığı bu dönemin önemli notlar olarak karşımıza çıkıyor. Nekropolis, ölüler mezarlığı, kremasyon yöntemi, ölüleri yakma yöntemi olarak da çıkıyor. O küllerini yakarak savurmak, onları Tanrı'yla buluşmasını sağlamak için yapıyorlar. Çivi yazısı, piktograf dediğimiz yazı bu dönemde ortaya çıkıyor. Sümer çivi yazısına verilen isim. Dünyanın ilk tasvir resmi Hasan Dağı volkanik patlamasının tasviri olan Çatalhöyük de resmedilmiştir. Bu ilk defa bir volkanik patlamayı insan gözüyle anlatan ilk eserdir. Şimdi Burada mesela Çayönü Höyüğü vardı. Çayönü Höyüğü'nü kim bulmuştu? James Mellaart tarafından bulunuyordu. Bunu da ekstra olarak bir bilgi olarak söylemek istiyorum. Çayönü kim tarafından bulunuyor? Tabii ki Mellaart dediğimiz arkeolog tarafından bulunuyor. Bunu da not alabilirsiniz. İnsanlık tarihinin ilk yerleşim yeriydi değil mi Çayönü? Bu da Mellaart tarafından ortaya çıkarılmıştı. Sümer piktograf yazısı önemliydi. Ege göçleri Tunç Çağı'nda yaşandı. Geç Tunç Çağı'nda daha doğrusu. Bu çağlar genelde arkadaşlar kendi aralarında da üçe bölünüyorlar. Mesela ilk Tunç Çağı, sonra geç Orta Tunç Çağı, sonra geç Tunç Çağı diye. Tabii bunlar biraz daha detay bilgiler. Buralardan soru gelmez. Ama mesela Göbekli Tepe yine bu dönemin öncesinde, yani Bakır Çağı'ndaki insanların yaşamına ait izler barındırdığı için önemliydi. Bu sene de zaten soruldu. Göbekli Tepe Carl Schmidt tarafından oradaki kazıların başkanlığını yürüten kişiydi. Ortaya çıkaran kişi Carl Schmidt'ti. Peki başka böyle ayırt edici nokta bilgi olarak baktığımız zaman karşımıza çıkan detaylı bir bilgi yok. Şurada haritalar üzerinden Paleolitik çağ, Mezolitik çağ, Neolitik çağ ve maden çağlarına ait bölgeleri noktalı olarak gösterdik. Bunları üzerinden de not alabilirsiniz ama detaylı olarak böyle harita üzerinden çıkacak soruların olduğunu zannetmiyorum. Ama harita üzerinden de en azından renklere göre bir ayrım yapabilirsiniz. Mesela Mezolitik çağa ait yer neresi? Mesela Tekeköy, Söğüt Tarlası, işte Baradis, Öküzini, Belbaşı gibi mağaralar Mezolitik çağa ait. Paleolitik çağa ait mağaralar Dülük Şarkı, Karayın, Beldibi, Belbaşı, Yarımburgaz gibi önemli yerleşim merkeziydi. Maden çağındaki yerler Kültepe, Alacahöyük, İkiztepe, Truva, daha da var. Mesela diğer Neolitik çağa ait yerleri de buradan görebiliyorsunuz. Dersimiz burada sona erdi. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.